Sürekli elimizden düşürmediğimiz bu televizyon kumandaları acaba televizyonlara nasıl komut ediyor? Burada görmediğimiz, yani kameranın şu anda gördüğü ve gözümüzün görebileceği frekansa çevirdiği bir kızılötesi ışık var. Bu ışık nasıl komut ediyor? Nasıl algılanıyor? Bunlar nasıl veriye çevriliyor? Kanalları değiştiriyoruz. Onu kendimce anlatmaya çalışacağım. Hepinize iyi seyirler. Belki duymuşsunuzdur Morse alfabesi diye. Eskiden ve belki şu anda da kullanıldığı yerler vardır mutlaka. Bir Morse alfabesi diye bir alfabe var. Burada nokta ve çizgilerden oluşur. Mesela üstte bir nokta bir çizgi A demek. Bir çizgi 3 nokta B demek. Bir çizgi bir nokta bir çizgi bir nokta C demek. Böyle kodlamışlar. Bu şekilde ışığı yansıtarak ve bir el fenerine mesela uzun kısa yakarak gidip karşı tarafa söylediklerini anlatabiliyorsun. Bunu eskiden gemiciler kullanıyormuş. Fenerlerin önüne bir tane kapak var. Kapağı açıp kapatarak ışığı diğer fenere, yani geminin görebileceği fakat sesin ulaşamadığı uzaklıktaki gemileri telsiz o zamanlar olmadığı için bu ışıklarla haberleşirlerdi. Görüntüdeki projektörün önündeki klepeleri açıp kapatarak belli aralıklarla Morse alfabesiyle karşı tarafa veri gönderiyor bu arkadaşımız. Burada da bir kumandanın karşı tarafa veri gönderdiğini görüyorsunuz. Bu sinyal kızılötesi ışıkla gönderiliyor ve bu kızılötesi alıcı bunu aynı şekilde okuyup işlenmesi için bir bilgisayara, herhangi bir veri işleyiciye gönderiyor. Peki biz bunu normal gözümüzle neden göremiyoruz? Bu gözümüz bu ışığı neden göremiyor da kamerada görüyoruz? Onu açıklamaya çalışayım. Bir ışık spektrumu var. O şekilde söyleyeyim. Bizim gözümüz de bu ışık spektrumun belli frekanslarını görebiliyor. Yani ışığın dalga boyu ışığın rengini belirliyor ve bizim gözümüzün de algılayabildiği kırmızı ile mor arası ışıkları algılayabiliyoruz. Bunun ötesine mor ötesi, berisine de kızıl ötesi deniyor. Yani görebileceğimizin ötesi deniyor. Bunları insan gözü görmüyor. Mor ötesini gören canlılar var. Onlar daha şanslı bizden, farklı görüntüler görebiliyorlar. Biz de onu teknolojiyle görüyoruz. Ve burada da gördüğünüz gibi kumandadan çıkan ışığı teknolojiyle gördük.
Gördük ama bu ışığı televizyon nasıl algılıyor? Nasıl kanalları değiştirmek, sesi açmak gibi fonksiyonları tanımlayabiliyor? Onu anlatmaya çalışacağım. Bu olayı görebilmemiz için bize bir tane alıcı bir göz lazım. Bu gözler kızılötesi gözler diye satılıyor piyasada. Çekmecemizden bu gözlerden bir tane alalım ve deneyimizi yapmak için deney tahtasının yanına gidelim. Deney tahtasının üzerine monte ettiğimiz bu kırmızı alıcı göze 5 volt bir DC akım uyguluyoruz ve bir ucundan da veri alıyoruz. Bu veriyi osiloskopta sinyal olarak görüp inceleyeceğiz. Düğmeye bastığımız zaman osiloskopta bir desen belirdi. Bu desen hep aynı gibi olsa da dikkatli bakarsanız çizgilerin boyları farklı, yani zaman farklı. Boy olarak aynı ama bazısı ince, bazısı kalın. Bakın ince ince kalın kalın, ince kalın bu şekilde veya kalın ince kalın ince bu şekilde devam ediyor. Görüyor musunuz? Birbirinden farklı çizgiler. Bu çizgilerin farklı olması bu verinin gidişini, yani hangi tuşa bastığımızı alıcı alıyor. Buna da ID numarası deniyor. Bu ID numaraları bu şeyin, tuşun kendi ismi olarak görün. İsmini belirliyor. Bu tuşlara bastığımız zaman karşıdaki bu deseni bir yazılım rakam olarak algılıyor veya bir veriye çeviriyor. O veriyi de biz bunu size göstermeye çalışacağım. Onunla ilgili küçük bir deney yapalım. Bir denetleyiciyle biz bu veriyi tekrar okuyalım. Okuduğumuz veriyle şu tuşa basıldığı zaman şunu yap diye biz televizyon gibi davranıp o veriyi işleyelim hep birlikte. Nasıl televizyonun bu veriyi algıladığı hakkında da sizin de bir fikriniz olmuş olur. Ve elimden geldiği kadar da basite indirgeyerek size bu olayı anlatmış olurum diye umuyorum. Osiloskopun okuduğu bu desenleri belli bir amaç için kullanmak maksadıyla bizim bir denetleyiciye ihtiyacımız var. Denetleyici piyasalarda değişik şekillerde bulunuyor. Biz de şu anda Arduino Nano bir denetleyici. Bunu alalım ve bunun üzerinden birkaç kodlamayla anlamlı bir veriye çevirelim bu osiloskopta gördüğümüz desenleri. Peki bu Nano, Arduino Nano veya diğer denetleyiciler bu desenleri nasıl anlamlı bir şekilde okuyup işlem yapıyor? Bizim bu yazdıklarımızı bunlar nasıl anlıyor? Bunu çok kısa anlatacağım. Sonra gerekirse bunu daha açıklayıcı bir şekilde video yaparım.
Şimdi bizim gördüğümüz bu derleyici bir program var. Bu programa biz belli dillerde yazı yazıyoruz. C dilinde yazacağım ben. Birkaç dil, ya daha doğrusu bayağı dil var. Burada ne yapacağını bir insanın anlayabileceği şekilde yazıyoruz. Bu derleyici de onu makinenin anlayacağı şekilde ikili sayı sistemine, yani birler ve sıfırlardan oluşan ikili sayı sistemine çevirecek ve bu sayı sistemiyle bizim yazdığımızda derleyici anlayacak, bizim burada demek istediğimizi bir insanmış gibi anlayıp bizim yapmak istediğimiz şeyleri bizim adımıza yapacak. Bilgisayarın ekranını bu şekilde çekmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Şimdi bilgisayarda size göstereyim. Böyle bir derleyici var. Küçük bir kod yazılmış. Bu koda göre biz düğmeye bastığımız zaman osiloskopta gördüğümüz o sinyaller burada rakamlara dönüşecek. Bakın düğmeye basıyorum herhangi bir düğmeden. Diyelim ki şu düğmeye bastım. Karşılığında ne yazdı? Böyle 55 ile başlayan bir rakam yazdı. Öbüründe 2D0, işte AF9. Her şeyin, tuşun farklı bir karşılığı var. Bu programla belirleniyor. O sinyale karşılık gelen bir rakam buluyorlar bu yazılımda. Biz de o rakamları elde edebiliyorsak tuşlara basıp yazılıma ekleme yaparak işte şu rakam olursa bunu yap, bu rakam olursa da bunu yap diye söylüyoruz. Şimdi ben onu yazdım oraya. Şu yukarı aşağı tuşlarını tanımladım. Yukarı tuşa bastığım zaman orada çok haneli bir sayı çıkıyor. Alta bastığım zaman da yine çok haneli bir sayı çıkıyor. İşte bazı tuşlarda 3 haneli çıkıyor. İşte ona göre yukarıda yaptım bu rakamları. İki tane çok haneli var. Birisi 411 ile, birisi de 347 ile bitiyor, görüyorsunuz. İşte 19 bilmem kaç ıvır zıvırla çıkarsa eğer o değer, dedim ki şey yak. 12. pine elektrik ver. Oraya da bir led bağladım. Diğer tuşa bastığım zaman da farklı bir rakam çıktı. Ona basarsam söndür dedim. Şimdi onu görelim. Bastım. Yaktı led'i. Buna da bastım, söndürdü. Şimdi burada LED'i yakmamız basit olaymış gibi görünebilir ama o LED'e verdiğimiz elektrikle bir transistörü tetikleyebiliriz. O transistörle bir röleyi tetikleyebiliriz veya röleyle bir kontaktörü tetikleyebiliriz ve büyük makinaları bu gördüğünüz küçük bir el kumandasıyla çalıştırabiliriz. Birçok fonksiyon tanımlayabiliriz. İçerisindeki tuşlar kadar fonksiyon tanımlayabilirsiniz. Yani ne olur? Evinizdeki bütün lambaları ona bağlayabilirsiniz. Yani bunlar örnek olsun diye söylüyorum. Motor olur mesela, büyük motor, bunun gibi. Yani bunlar çok işlevli değil. Çünkü burada gözün gözü görmesi gerekiyor. O yüzden radyo frekansıyla uzaktan kumandalar daha verimli. Bunlar yalnızca ışığın kodlamasıyla birlikte Birbirini görmesi gerekiyor. Burada bu videoda size bir kumandanın televizyona nasıl komuta ettiğini, bunun altında yatan yazılımları, düzeneyi anlatmaya çalıştım. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.